Ben burada tabii ki Arap'ı, Kürd'ü seveceğim. İtalyan'dan, ne bileyim Fransız'dan, Alman'dan, Amerikalı'dan önce.
Bu doğal bir şeydir.
Bu çok doğal bir şey. Ben Arap'la, Kürt'le aynı coğrafyada aynı kaderi paylaşıyorum. Yani diyorsun ki bak Gazze meselesi diyorsun, Mısır diyorsun, Suriye diyorsun, işte ya da ne bileyim İran diyorsun, Irak diyorsun. Tabii ki ben Acemi, Arap'ı, Kürd'ü her şeyden önce önceleyeceğim. Benim bu coğrafyadaki komşum, dostum, kardeşim, akrabam. Sen neden bu kadar nefret ediyorsun? Bak dikkat et. Hain Kürt, hain Arap. İki tane söylem bu taife tarafından ortaya konulan. Neden?
İstanbul'a İstanbul'da Konstantin denen Yunanlılarla sıkı fıkı ilişkilerde sıkıntı olmuyor.
Mesela, mesela şimdi hani o şey taife var ya, işte Atatürk olmasa adın ne olurdu, Yorgo olurdu falan. Hepsi çocukların adını öyle isimler koymuşlar. Bakıyorsun sosyal medyada dalga geçiyorlar. Ahmet, Mehmet koyanınız yok. Türk ismi görmüyoruz.
Özellikle karıştırıyorlar değil mi hocam?
Özellikle garip garip isimler koyuyorlar.
Evet.
Şimdi burada bir tutarsızlık var, bir cinnet hali var, bir hezeyan var ve münafıklık var, ikiyüzlülük. Bak dürüst olacaksın.
Bir de şunu ekleyelim, cahillik de var ya.
Kesinlikle var. Bunların hepsinde zaten bu kadar cehalet okumakla olur üstadım. Bunların çoğu doktoralı bilmem ne, tamam mı? Ya bu kadar bu pekişmiş bir cehalet. Bak bizim eskilerimiz ne demiş ceddimiz? Alimliğin üçte biri cehaletini bilmektir demiş. Bir konunun alimi olabilmen için değil mi hocam? Önce cahilliğimi kabul edeceğim. Tamam mı? Ondan sonra ben o konuyla ilgili bir şey. Bak üçte biri diyor bilmediğini kabul etmek. Bunlar bilmiyor, bildiğini zannediyor ve saçma sapan argümanlar ortaya koyuyorlar. Bizim Türkiye olarak uluslararası camianın, uluslararası toplumun geçirdiği devrimi, evrimi çok iyi analiz etmemiz, anlatabilmemiz lazım. Bu noktada da hükümetimize çok iş düşüyor. Entelektüel altyapısı çok kuvvetli bir artık Allah'a şükür akademiya var. Allah'a şükür üreten bir Türkiye var her alanda. Ben bir akademisyen olarak söylüyorum. Çok kıymetli akademisyenlerimiz var kardeşim. Çok kıymetli analistlerimiz var. Çok kıymetli bilim insanlarımız var. Yani öyle sadece sayısal alanda öne çıkarmakla olmuyor.